Merhaba arkadaşlar. Bugün güne S nervürüyle başladık. Sorularınız vardı. Onlara da kısaca cevap vereyim. Öncelikle ben dikiş ipliği kullanıyorum. Dikiş ipliği olarak ise olta ve borayı kullanıyorum. Arkadaşlar pfaff bir buçukta ayarlarımız şurada. Şurada desen ayarlarımız var. S nervürü elli üçtedir arkadaşlar. Şurası. Buradan elli üçe girdiğiniz zaman buradan desen ayarları çıkıyor. Bunu siz kendinize göre ayarlıyorsunuz. Şu üstteki kısım desenin e, şurası. Yani desenin genişliği daraltabilirsiniz, genişletebilirsiniz. Bunu buradan ben dört yedi olarak kullanıyorum. on yedi buçuk ise dikiş sıklığıyla alakalı. Bunu da on yedi buçukta kullanıyorum. Normalde yirmi, yirmi bir çıkıyor. İsterseniz on dörde de indirebilirsiniz ama ben on yedi buçukta kullanıyorum arkadaşlar. Bir de şu şekilde pfaff bir buçukta aparatımız var. Normalde S nervüründe kullanılmıyor ama ben bunu da kullanıyorum. Çünkü güzel oluyor nervürlerimiz. Bu şekilde nervürlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar.